Mahsul olmadığı için mut, Bursa, Bursa, her yani zeytin tohumdayken, çiçekteyken bir yağmur, bir hava sıcaklığı, bir gece ile gündüz arasında on beş derece bir fark oldu mu zaten
Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Biz bekleyelim abi.
Buralar merhaba.
Hoş geldin. Hoş geldin. Kesin bekleyelim İsmail.
Niye?
Niye? Anca Bir yerleşin yerleşin.
Sandalyemiz yok mu başkanım?
Abi var da bir yerleşin bakalım.
Bir yerleşelim, gelin sen buyurun. Bugünkü toplantımızı e, Bandırma'da gerçekleştiriyoruz. E, meclis olarak daha önceden aldığımız karar doğrultusunda bir toplantımızı şehir dışında, bir toplantımızı e, Balıkesir Sanayi Odamız bünyesinde gerçekleştiriyoruz. Bugünkü toplantımızda Bandırma'dayız. E, açılış başka e, geçmiş dönem kararlarının okunması için sözü katibimize.
yirmi dört Eylül iki bin on üç tarih altı sayılı toplantı kararları okundu. Aynen tasvibine. Odamız mali durumu hakkında açıklamalarda bulunuldu. on on iki bin on üç tarihinde Ankara Atatürk Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen Balıkesir Tanıtım Günleri organizasyonu ile alakalı Meclis Başkanımız Sayın Hakan Özdamar tarafından üyelerimize daha önce diğer iller için düzenlenen fuarlara kıyasla Sayın Mehmet Sakallı, son dönem uygulamalarından olan sosyal hizmet merkezlerinin kurulması, çocuk yetiştirme yurtlarının kapatılması, yetiştirici ve koruyucu aile sistemi konularında üyelerimize bilgi aktardı. Aile yanına verilen çocuklar için devletimizin iki bin on üç yılı itibariyle beş yüz kırk yedi Türk Lirası ve dokuz yüz seksen Türk Lirası arasında çocukların yaşına bağlı olarak yardım yaptığını belirtti. Sevgi Evleri projesiyle çocukların sosyal yaşama kazandırılmasına ve toplum değerlerine yabancılaşmadan yetiştirilmelerine gayret gösterildiğinden bahsetti.
Villa tipi sevgi evlerinin on kişilik, daire tipi sevgi evlerinin beş kişilik olduğunu, buralarda konaklayan çocuklar için yirmi dört saat usulünce vardiyalı üç anne, bir yaşlılar ve engelliler için de devletimizin yardımlarının olduğunu ve iki bin on üç itibariyle kişi başına yaşlısına ve engellisine bakanlara yedi yüz otuz lira yardımda bulunulduğunu bildirdi. Mehmet Bey'e sunumundan sonra üyemiz Sayın Ahmet Sucu tarafından öğrencilerin yurt ortamında daha başarılı olabileceği görüşü ve özellikle kırsal alana yapılan bakım yardımlarının bu bölgelerde yaşayan insanları tembelliğe ittiğini, devletimizin imkanlarını suistimal edildiğini düşündüğünü belirtti. Mehmet Bey, Ahmet Bey'in görüşlerine cevaben toplu yaşam halinde az sayıdaki çok sorunlu gencin diğer çocukların hayatını olumsuz etkilediğini belirtti. Ayrıca çocukların yurtlarda kaldıklarında arkadaşlarına karşı mahcubiyet yaşadıklarını ama apartman hayatında normal bir aileye sahipmiş gibi davranabildikleri için psikolojik olarak daha rahat hissettiklerini ve yalan söylemek zorunda hissetmeyerek ayrıca kendilerini bu kötü alışkanlıktan da koruyabildiklerini ifade etti. Yaşlı ve engelli yardım içinde yardım alan kişilerin emeklilik işlemlerinin takip edildiğini ve emeklisi gelen kişilerin ilave yardımlarının kesildiğini belirtti. Başkan Yardımcımız Sayın Niyazi Şimşek tarafından Mehmet Bey'e Somali'den yani Suriye'den gelen sekiz yüz civarındaki misafirlerimize yardım yapılıp yapılmadığını sordu. Mehmet Bey cevaben kurum olarak direkt yardım yapamadıklarını belirtti. Dilekler maddesine geçildiğinde üyemiz Sayın Zafer Temel tarafından Bayramiç bölgesinde yaşanılan sorunlardan bahsedildi. İlgili bölgede bozuk çam ağaçlarının kesiminin gerçekleştirilmesine rağmen bölge dışından gelmiş ve köye yerleşmiş birkaç arkeolog tarafından bölge insanlarının tahrip edildiğini ifade etti. Ayrıca üyemiz Sayın Ahmet Sucu tarafından bir üç Kasım tarihleri arasında Ayvalık'ta düzenlenecek olan zeytinyağı hasat ürünlerinin duyurusu yapıldı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi odamızın mali
Teşekkür ederim başkanım.
teşekkür ediyoruz.
Ödemeleri oylamaya sunarsanız.
Ee, mali durum ve ödemelerle ilgili soru sormak isteyen
Ee, bu daha önceki dönemden devreden borçtan epey bir miktar ödendi herhalde. O miktar nedir? Onu bir bize
Şimdi kesin e, net rakam şu an size söyleyemem. E, Ancak borcumuzun tamamı inşaat borcu değil. Hani toplu halde e, sarkan bir borç var. Göreve yeni başladığımızda da KOSGEB'de bir dava süreci vardı biliyorsunuz. yüz otuz beş bin liraya e, kesinleşmişti o. O ödendi. Onun haricinde yine e, personel değişiklikleri ile alakalı tazminat vesaire uygulamaları oldu. Onları da bunun içinde gider olarak yine gösterdik. Yani toplu halde ödendi. Hepsiyle alakalı bir borcumuz var. Onunla ilgili yazılı bir sözleşme olmadığı için elimizde e, bilirkişi talep etmiştik ki hani ne, neye kadar
Bilmesin diye. Çünkü e, faizler yüksek rakamlarda seyrediyor bir T L'de biliyorsun. Daha da değişiklik olursa e, mahsur olmayalım kimseye diye. Onunla ilgili e, yüz elli bin lira civarında bir kredi borcumuz kaldı. Büyük bir kısmını kapattık dediğimiz gibi. Onu da yılbaşındaki aidat gelirleriyle muhtemelen hocamızın e, patronun...
Sorusu olan var galiba başkanım.
Ha, buyurun pardon.
Kaç adet personeliniz var şu anda çalışan?
Şu anda altı adet Balıkesir'de var. iki de Edremit bölgesinde var.
yirmi yedi bin lira personel gideri söylendi de bu biraz fazla değil mi sekiz çalışana göre?
Şimdi personelimiz personelimiz on dokuz yıllık ve üstü genelde. Ee, eskiden beri süregelen bir şey olduğu için maaşlar yıllar boyu yükselmiş. iki bin yılı öncesinde de malumunuz e, ekonomi bu durumda değildi. Faiz gelirleri yüksekti.
üç bin üç yüz yetmiş beş.
Biraz fazla yükselmiş maaşlar var. Şimdi şu anda yeni personel alımı yapsak çok daha az olacak. iki bin ve üstü rakamlardan genelde maaş ödemeleri yapılıyor.
Vergi almayı değil mi? Başkanım şöyle bir hesap şöyle üç bin
Üzerine. Bunlar toplanınca bu rakamları bulacağım maalesef.
Metin, müdürlük.
Nokta.
Bir de onlar
Yani on iki, e, odalarda on iki maaş yok.
on beş devlet olur o zaman.
Yani devlet on iki maaş yok odalarda.
Diyorsun.
Evet. Bu konuda bir çalışma yapılabilir istiyorsanız eğer.
Ama
Tamam rakam.
Bununla ilgili muallak kalan bir fatura ödemesi vardı. Bununla ilgili bir bilirkişi incelemesi talep ettik biz. Bununla ilgili Emre Bey bilgilendirme yapacak.
Şirketinin şifai anlaşması neticesinde herhangi bir ihale veya teklif alınmadan yapılan odamızın dış çatı kaplamasını işini Aspor Limited şirketi yapmış. Yapılan bu iş iki bin on üç Haziran ayında bitirilmiştir Aspor Limited şirketi tarafından. Ancak her iki tarafta da herhangi bir anlaşma olmadığından dolayı işin maliyeti ne kadar olacağı tespit edilememiştir.
Biz bunun için Balıkesir birinci Sulh Hukuk Mahkemesi'nden bu işin değerinin ne kadar mal olacağı hususundaki te-, tespit istedik. Talebimiz doğrultusunda on on iki bin on üç tarihinde yapılan keşif ve bilirkişi incelemesinde dış cepheye montajı yapılmış olan cephe kaplamalarının üzerinde dış cephe boyası vurulduğu, boyanın genellikle levhaların boyuna olan derz kısımlarından çatlayarak hava alıp kabarmış olduğu tespit edilmiştir. Yani ekler, ek yerlerinden çatlaklar meydana gelmiştir. Bu araştırmalar netice-, neticesinde levhalar arasında boyuna kısımlarda meydana gelen boya çatlaklarının binanın çalışmasından kaynaklandığı, X P S dış cephe yalıtım levhalarının genellikle boyuna derzlerine meydana gelmiş olan çatlakların derzlere poliüretan mastik çekilip mastik çekildikten sonra da bu kısımlara boya tamiri yapar-, yapılarak giderilebileceği kanaatine varılmıştır bilirkişi tarafından. Bayındırlıktan gelen bir bağımsız bir bilirkişi. Tespite konu dış cephe kısımlarında dış cephe kaplanması ve pencere sövelerinin malzeme, işçilik, iskele bedeli ve bilirkişinin yüzde on beş olarak takdir ettiği taşeron kârı dahil yirmi yedi bin altı yüz otuz lira artı K D V'ye bu işin yapılacağı tespit edilmiştir. Dış cephedeki X P S levhalar arasında poliüretan mastik ile doldurularak boya tamiratlarının yapılması işi malzeme, işçilik, iskele bedeli ve yüzde on beş taşeron kârı dahil dört bin iki yüz seksen dört nokta yirmi beş K D V hariç bu yapılan işlemin, e, düzeltilmesi için yapılacak olan masraftır. Yapılan işin tamirat bedeli kesildikten sonraki bedeli, malzeme, işçilik, iskele bedeli, yüzde on beş taşeron kârı ve K D V dahil olmak üzere bütün hepsinin onarımının dahil yirmi yedi bin beş yüz kırk sekiz nokta otuz T L olarak bilirkişi bunu hesap etmiştir.
Fatura ne kadardı?
otuz bir bin lira.
otuz bir bin lira artı K D V mi?
K D V dahil otuz bir bin.
Bir kişi yirmi yedi bin.
Evet, dört bin yedi yüz lira civarında da bir tamirat tespit etmiştir.
Bunu yaparsak
Sözleşme de yok. İhalede.
İhale kanuna tabi değil ama değil mi bu sanayide?
ne yap?
Yok yok, o değil ama sözleşme de yok.
Değil mi?
Yani kanunsuz durum yok yani burada.
Bir ödeyen yok diye.
Yani tamiratı da kendi yaptığını Adam tadilatını tamiratı yoksa biz gene gelelim.
Yok, kanunsuz durum yok yani. İhale kanunu tabi değil yani.
Ee, şöyle size söyleyeyim.
Ceza mı yediniz?
Çorum'a gittik. Yok ceza meza yemedik yani.
Ceza yiyenler de var onun için.
Yok.
İşten oğlum.
Yok biz, biz paramızı ödedik. Ee, şey standı kiraladık. Size şunu söyleyeyim.
Bunu yapmış olduk Türkiye'ye. Balıkesir'in ziyaretlerinde. E, belki okumuşsunuzdur burada. Etibor'un tesislerini gezdirdik tekrar. Herhalde bir şeyler olacak.
Yani otuz bin metrekarede bin altı yüz kişi, on sekiz metrekarelik iş şu.
Üç var diye.
Hemen hemen abi neyi dert olsun yani çok ciddi bir rakam.
Tabii üç var. Üç var.
Yani miktar olarak çok ciddi.
Tabii tabii çok.
Şimdi tamamen el emeği ağırlıklı bir üretim. Kablo çekiyorlar. Kabloyu işte renkli üstüne plastik kısmını sarıyorlar. Onu da orada çekiyorlar bakırdan. Ondan sonra robotlar kimlerini takıyor şeylerin. Ondan sonraki kısımda tamamen bayan işçilerle, bayan yoğun çünkü elinin küçük olması gerekiyormuş o detayı verebilmek için. Böyle bir şey var, üretim var. Çok güzel bir şey. Çok katma değerli üreten. Yani hep beraber bu işi çözeceğiz. Şu anda zaten Çinliler iki yüz dönümlük yeri kapatacaklar. bin altı yüz kişi istihdam var. Onun dışında irili ufaklı firmalarla üç bine yakın bir istihdam olacak iki yıl içinde. üç bin kişi demek, dışarıdan gelecekleri de düşünürsek işte bunlar üç bin tane ev kiralayacaklar, üç bin kilo domates alacaklar, işte üç bin tane yumurta alacaklar falan filan. Bunu böyle çoğaltırsanız çok ciddi bir şehre katma değer katacak.
Şimdi bunu biliyorsunuz.